Herkese selam dostlar. Ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar, biliyorsunuz ki borsamız bu ara oldukça dalgalı seyrediyor ve geçtiğimiz günlerde sert düşüş yaşamıştık. Hemen e, yılbaşından sonra borsada sağlam bir düşüş olduğunu gördük. Ama bu aslında bir nevi küçük de bir düşüştü. E, birçok insan çok e, panikledi ve bize burada borsa yükselecek diyorum ben. Uzun zamandır söylüyorum. Hala da aynı fikirdeyim. Hatta düştüğü günde yine borsada yükseliş beklediğimi, en azından seçim tarihine kadar kesinlikle borsanın yükseleceğini burada defaatle dile getirdim dostlar. Bunlar için de gerekçelerimi sizlere her zaman anlattım. Şimdi e, biliyorsunuz ki faizler düşürülüyor ve reel anlamda ülkemizde faizler negatif. Yani insanlar parasını faize yatırmak istemiyor. Çünkü ciddi anlamda enflasyon olan bir ortamda işte negatif yüzde yirmi beş, yüzde otuz bile olsa faiz oranları şu son zamanlarda bir miktar artıyor. yüzde otuz bile olsa paranız enflasyon ortamında eriyor demektir. E, dolara yatıramadılar çünkü dolar uzun bir süredir stabil bir şekilde e, baskılanıyor ve yükselemiyor. Doların yükselmemesi bence güzel bir şey. Belki ihracat yapan firmalar için bu durum olumsuz olabilir. Ama bu ülkede yaşayan ve dolarizasyonun, yani doların e, her kalemi etkilediğini bilen bir vatandaş olarak bence doların e, düşük kalması daha iyi. Çünkü hayat daha pahalı olabilir o zaman. Yani ben doların yükselmesini isteyen tarafta değilim. E, dolar yükselmiyor. Faizler reel olarak negatif durumda ve e, insanlar yatırımlarını e, bir yere yönlendirmek istiyorlar. Çünkü nakit para olarak e, paranızı tutarsanız bu enflasyon ortamında ciddi anlamda T L bazında paranız durursa çok ciddi anlamda kaybedebilirsiniz. Bu sebeple borsaya çok rağbet oldu ve borsa iki bin yirmi iki yılında gerçekten rekor seviyelerde yükselerek e, yılı tamamladı. Şimdi iki bin yirmi üçte de en azından seçime kadar yükselmesinin devam etmesini e, düşündüren sebepler hala duruyor. Yani şimdi e, bazı uzman kişiler, yani bu anlamda doktora yapmış finans uzmanları borsanın çok fazla yükseldiğini ve sert bir şekilde e, düşebileceği konusunda yatırımcıları, küçük yatırımcıları uyarıyorlar. Okey, belki burada E, iyi niyetle bunu yapıyorlardır ya da dolar bu seviyelerde olmaması gerekiyor, daha yükseklerde olması gerekiyor gerçek anlamda diyen uzmanlar var. Görürsünüz dolar yükselecek, görürsünüz altın yükselecek, e, borsa düşecek gibi yorumları çok fazla, e, özellikle de felaket tellallığı yapan çok fazla insan var ve burada da sonuçta videolar izliyorsunuz ve bu videolarda gerek benim söylediklerimden gerek başka uzmanların söylediği şeylerden etkileniyor olabilirsiniz dostlar. Ama e, özellikle borsa yükselecek diyen kişilerin e, gerekçeleri var. Yani gerekçeleri nedir? E, faizlerimiz e, ülkemizde düşürüldü ve şu anda durdu. E, tekrar faiz indirimi belki olabilir ama faiz arttırımı diye bir süreç şu anda en azından seçim tarihine kadar mümkün değil. Yani bu hükümetimiz başımızda olduğu sürece asla faizlerde arttırım e, süreci başlamayacak demektir. Bu borsayı olumlu etkiliyor. Zaten iki bin yirmi ikide de e, en çok yükselme sebeplerimizden bir tanesi buydu. İkincisi enflasyon. Enflasyon ülkemizde baz etkisinde bir miktar geriye çekilmiş gibi görünse de gerçek anlamda hayat pahalılığı her gün artarak devam ediyor. Maalesef dostlar, enflasyon güzel bir şey değil ama borsayı yükseliş anlamında tetikleyen bir unsur ve iki bin yirmi üç yılına girdik. iki bin yirmi üç yılında bu beklentiler, yani bu e, nasıl anlatayım şimdi, faizlerin e, düş, düşmesi olabilir ama artması mümkün değil. Enflasyon yükselmeye devam ediyor. Dolar ülkemizde hala tutuluyor ki e, hükümet parasal bollaşma ile ekonomiyi yönetmek istiyor. Parasal sıkılaşmaya gitmek istemiyor. Çünkü seçim sürecinde parasal sıkılaşma ya da resesyon, durgunluk hiçbir zaman e, bir ülkeyi yöneten hükümetlerin işine gelmez. Bunların dışında asgari ücrete e, ciddi anlamda zam yapıldı. Emeklilere, yine memurlara güzel bir şekilde zamlar yapıldı. K G F geliyor, e, Kredi Garanti Fonu e, açıklanacak en kısa sürede, yani geliyor yolda. Böyle bir durum var. E, bunlar hep parasal genişlemeye, parasal bollaşmaya yönelik adımlar. Çünkü hükümet e, seçim sürecine kadar parasal daralmaya gidemez dostlar. Ve bir ülkenin ekonomisini aslında gösteren en önemli göstergelerden bir tanesi de borsa olduğu için borsanın çöküşüne e, izin vermeyeceklerdir. Ve zaten atılan adımlar da iki bin yirmi iki yılının devamı şeklinde ilerliyor. Yani şu anda borsanın e, yükselmesine sebep olan her şey aynı şekilde devam ediyor. Ve bu yüzden de borsada yükselişin devam edeceğini bekliyorum dostlar. Yani mantık çerçevesinde düşünebilen herkes bunu görebilir. Peki düşecek e, diyen kişiler neyi kastediyor?
Düşecek diyen kişiler ise borsanın e, grafiklerine bakıyorlar ve tarihteki hareketlerine bakıyorlar. Borsada meşhur bir söz vardır. Hiçbir ağaç e, sonsuza kadar yükselmez. Burada e, ben sonuna kadar bu söze katılıyorum. Fakat şu anda e, içerisinden geçtiğimiz dönem, yani bu yıl, geçen yıl e, normal bir zaman değil. Yani ciddi anlamda enflasyonun çok yükseklerde olduğu ve e, ekonomide de bollaşmaya gidildiği, büyümeye gidildiği bir süreçten geçiyoruz. Bu da borsaların yükselmesini tetikliyor. Borsa düşecek diyenler geçmişteki grafikleri baz alarak e, yine borsanın çakılacağını, düşeceğini ve insanların mağdur olacağını düşünüyor. Belki de haklı da çıkabilirler ama gerçekte mantık çerçevesinde baktığımızda bu çok da mümkün gözükmüyor. Ben borsanın düşeceği tarihi açıklıyorum diye burada video yapmıştım. Ve o videoda borsanın e, seçimlerden hemen sonra ya da seçim zamanı düşeceğini, seçimden sonra düşeceğini hatta e, açıklamıştım. Geçen bu yüzde onluk minicik düşüş var ya, orada bilemediniz, tutturamadınız gibi yorumlar gelmiş. Ya ben aslında şöyle bir şey hiçbir zaman demedim bu kanalda. E, borsa ok gibi her gün e, yüzde beş, yüzde on artarak devam edecek demedim. Mutlaka ki işte on bin lirasını on iki bin lira yapan, iki bin lira karı görüp cebime atayım deyip satacak insanlar mutlaka olacaktır. E, ya da e, bazı operasyonlar çekilip işte spekülasyonlar, manipülatif hareketler olup e, küçük yatırımcı panikleyip e, malını satacaktır. Geçtiğimiz gün aynen bu şekilde yaşandı. İnanın bana birçok insan elindeki malından oldu ve e, borsada hemen kendisini toparladı. Şunu demek istemiyorum. Yarın piyasalar açıldığında borsa yine yükselerek devam edecek. Düşebilir ama yükselecek. Genel anlamda büyük fotoğrafa baktığımız zaman borsanın seçim zamanına kadar yükseleceğini düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum? Bunların gerekçelerini biraz önce sizlere anlattım. Bir de şöyle, hani bazı insanlar da borsaya Ponzi mantığıyla bakıyor. Ponzi sistemi gibi bakıyor. Aslında biz borsada bir coinlerde olduğu gibi, yani Bitcoin vesaire, Ethereum gibi ya da altcoin'ler gibi bir yatırım yapmıyoruz. Yani aslında biz dev şirketlere ve örnek vermem gerekirse Sabancı Holding'e ortak olduğumuzda aslında enerji kolu var, perakende kolu var. Yani Enerjisa, perakende kolu, Teknosa, işte e, bunun dışında yine Carrefour'sa gibi sanayi tarafları var. E, birçok kolda aslında bir Sabancı Holding'e bile yatırım yapıldığında aslında birçok sektöre yatırım yapmış oluyoruz. Ve bu dev tesislere, dev şirketlere, Sabancı gibi E, <laughs> yüz yıldan fazladır var olan bir holdinge ve üstelik çok çok ucuz fiyatlara, hala çok ucuz olduğunu söyleyebilirim. Çok ucuz fiyatlara ortak olma şansımız oluyor. Yani borsa aslında e, Ponzi sistemleri gibi ya da Bitcoin, altcoin, coinler gibi bir sistem değil. Aslında siz borsada en yüksek fiyattan bile alım yapmış olsanız, e, eğer ki doğru zamana kadar beklemeyi, doğru şirkette tabii ki bu hani söylediğim her şirket için geçerli değil. Doğru bir şirkette e, yanlış bir zamanda, yanlış bir seviyede bile alım yapmış olsanız <coughs> bir buçuk iki yıl elinizde bu hisse senedini tuttuğunuzda kaybetmeniz, zarar etmeniz neredeyse mümkün değil, imkansız diyebilirim. Bu konuda da iddialı konuşuyorum. Şöyle söyleyeyim, geçmiş verilere hisse senetlerinin, yani bu güçlü dev şirketlerin çok ucuz olan, hala çok e, ekonomik fiyatlarda olan, gerçekten de temel verilerine göre bedava olan hisselerin e, geçmişteki fiyatlarına bundan beş yıl önce ya da o kadar geriye gitmeyin, iki yıl önceki fiyatlarına bakarsanız ne demek istediğimi anlarsınız dostlar. Kısa vadede düşüşler olabilir ama uzun vadede borsada sağlam şirketlerde, güçlü şirketlerde yön her zaman yukarıya doğru devam etmiştir. Hiçbir zaman bu durum değişmemiştir ki şu anda içerisinden geçtiğimiz süreçte iki bin yirmi iki yılını gördük. Çok ciddi yükselişler oldu ve bunların sebepleri var. Yani önümüzdeki süreçte özellikle para dengesi iyi olan hisseler, yani çok fazla para kazanabilen hisselerde çok sert yükselişler izleyebiliriz dostlar. Yani ben burada aslında borsada yükselişin sebepleri olduğunu, yani burada yükselecek deyip altı boş konuşmadığımızı bu videoda sizlere anlatmak istedim. Sağlam bir şirkette, doğru bir şirkette yanlış fiyatta, yanlış zamanda bile giriş yapmışsanız elinizde bir buçuk iki yıl gibi bu hisse senedini tutabilecek sabrınız varsa muhakkak ki kazanırsınız dostlar. Borsada yani uzun vadede doğru şirkette kaybetmeniz imkansız. Burada e, bazı arkadaşlar mesela özellikle hisse yorumladığımız videoları çok fazla izliyorlar. Yani çok daha fazla tercih ediliyor. Aslında bu tarz bilgilendirici videoların da ben bu kanalda izlenmesini çok istiyorum. Çünkü hani borsadaki mantığı, işleyişi, e, ne şekilde hareketler olabileceğini anlayabilmenin en güzel yolu borsayı anlamaktır. Borsayı anladığınız zaman düşüşler, çıkışlar, Uzun vadeli düşündüğünüz zaman, yatırımcı olduğunuz zaman, şirketlere ortak olduğunuzu unutmadığınız zaman her zaman sizler için çok faydalı olacaktır. Doğru zamana kadar bekleyip borsada gerçekten milyonların sahibi ya da milyon dolarların bile sahibi olmanız mümkün. Bu, bu videoyu her izleyen insan için geçerlidir. En küçük yatırımı olan kişi bile doğru zamanda doğru e, noktaya kadar beklemeyi, doğru şirkette beklemeyi becerebilirse borsada çok zengin olabilme ihtimali yüksektir dostlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kanala ilk defa denk gelmiş olan kardeşlerimiz varsa bizlere de destek olmak adına kanala abone olabilir, bildirimleri açabilirseniz mutlu olurum, sevinirim. E, yorumlarda güzel yorumlarınızı ve fikir ve düşüncelerinizi paylaşırsanız da çok sevinirim dostlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.